Botulinum toksin nedir? Botulinum toksin, Clostridium botulinum adlı toksinden elde edilir. Bu konserve toksini olarak da bilinir. Doğada bulunan bir toksindir. Toksin olduğu halde niye kullanırız? Çünkü çok çok azaltılmış bir kısmı küçük bir şişeye konulur. Bu şişeyi biz gerekli kurallar çerçevesinde sulandırıp uygularız. Bu durumda gayet doğal sonuçlar elde ederiz. Toksin uygulamasını kimler yapabilir? Tabii ki hekimler yapabilir. Bu da çok önemli bir noktadır. Sadece hekimlerin yaptığı bir uygulamadır. Özellikle de hekimler arasında medikal estetik eğitimi almış, medikal estetik sertifikalı hekimler, plastik cerrahları, cildiye uzmanları ve diğer uzmanlık alanlarındaki arkadaşlara da uzmanlık eğitimi süresince müfredatlarında medikal estetik olan hekimler bunu uygulayabilir. Yoksa hekimlerde bile bütün hekimler bu uygulamayı yapamaz.